Merhabalar kıymetli seyircilerimiz. Manevi Dinamikler programına hoş geldiniz. Bu programda sizlerle baş başa beraber olacağız. Çünkü Bahattin Karataş abimiz maalesef bir sağlık problemi geçirmektedir. Bu nedenden dolayı belli bir süre bizimle beraber olamayacak. Kendisine Rabbimizden şifalar, en yakın zamanda şifalar dua eder, niyaz ederiz. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiriz. Bu programda Ramazan ayı yaklaşmaktadır. Ramazan'la alakalı daha şuurlu, daha bilinçli ibadet edebilme maksadıyla onunla alakalı bazı hakikatleri okumaya çalışacağız. Belki bu hakikatler Bahattin abimiz gibi güzel bir kaseden ikram etmek daha güzel oluyordu. Neticede Bahattin abimiz de aynı menbadan, aynı hakikatlerden ama Bahattin abi kasesiyle sizlere sunmaya çalışıyorduk. Şimdi benim gibi bir kaseden belki bu menba, bu hakikatleri göreceksiniz. İnşallah kasenin kendisine nazar etmeden direkt hakikatin kendisine bakışlarınızı tevcih etmeniz daha yararlı olur diye düşünüyorum. Çünkü Bahattin abimiz 50 yıldır, 60 yıldır hem yaşadı, hem hayatıyla söyledi, hem hayatıyla yaşadı. O yüzden onun kasesi, onun daha iyi samimiyeti, ihlası daha güzel oluyordur. Benimki belki sadece bir nakilcilik olacak. Bildiğimiz veya okuduğumuz bu hakikatleri size nakletmek. Başta o yüzden önce kendi nefsime bu hakikatleri Rabbim idrak etmeyi, şuurlanmayı, bilinçlenmeyi nasip etsin. Sonra sizlerle beraber Rabbim cümlemize feyizli bir sohbet nasip etsin. Ramazan, Ramazan, Ramad kökünden gelir. Ramad ateşin en kızgın olduğu haline denir. O yüzden bu altını maden, diğer maddelerden ayırmak için ramat, bu kızgın ateş verilir. Hatta buna ramatçılık, ramatçı gibi kelimeler de kullanılmaktadır. Şimdi Ramazan orucu, Ramazan orucu böyle bu bilinçte olmayınca şu şekilde bakılabiliyor. Mesela farklı bir kültürde, medeniyette teşkil ediyoruz belki birçoğumuz. Böyle tanıştığımız kişiler, yani işte oruçta denk gelip böyle konuşurduk, tanışırdık. İşte ikram ederlerdi belki çay, kahve gibi. Alamazdık. İşte derdi ki Ramazan, işte biz oruç tutuyoruz.
Böyle belki şu soruları düşündüğünü bakışlarından anlıyorduk. Belki o sorulara da muhatap kalıyorduk. Belki nefsimize de o sorular geliyor olabilir. Yani yaratıcı, Rahman, Rahim dediğimiz işte sürekli Besmele'de iki ismini, yani kullarını yarattığı mahluku bu kadar seven bir yaratıcı. Yani niçin yarattığı kullara böyle eziyet vermek ister? Niçin onları sabahtan akşama kadar hele Ağustos, Temmuz sıcaklarındaki tuttuğumuz oruçları biraz tefekkür edersek böyle dilimiz kuruyordu, damağımıza yapışıyordu belki. Niçin bu kadar böyle acı çekmelerini, sıkıntı çekmelerini düşünür, ister, arzular? Şimdi böyle bu sorular akla gelebiliyor. Belki nefis, şeytan bize de bu soruları getirebilir ki şeytan malum biliyorsunuz vesvese bahsinde üstadımız öyle diyor. Hakikati anlasınlar diye vesvese kamçısıyla Allah şeytana o izni vermiştir. Vesvese kamçısıyla vurur ki kullarım lakaytlıktan kurtulup işin hakikatine, ilmine ulaşsınlar. Şimdi Ramazan'la alakalı o yüzden daha şuurlu, daha bilinçli tutabilmemiz için bu hakikatleri beraber okumaya çalışalım. Hatta ben böyle bir gene oruç da tutan birisi. Tabii sağlık durumları olabilir. Herkesin kendi özel durumları hariç. Bana demişti ya ben de hiç Ramazan'ın gelişini böyle iyi de karşılamıyorum dedi. Hani Ramazan geldi işte hoş geldi gönlümüz falan böyle çok duyuluyor. Herkes çevremde diyor ama ben diyor tam tersi bir ruh haline işte Ramazan geldi işte aç kalacağız, zor olacak, çalışıyor falan. Şimdi sağlık durumları herkesin kendine özel durumları hariç işte biraz daha bu işin hakikatini bilebilirsek Ramazan nedir, oruç nedir? Bununla alakalı biraz daha azane idrak edebilirsek daha bereketli bir Ramazan ayı Rabbim geçirmemizi nasip eder. Zaten bu konuya biraz böyle nefsimiz baktığı için Bakara suresi 183. ayet-i kerimede Rabbim ne diyor? Ramazan, oruç size diğer önceki ümmetlere farz kılındığı gibi sizin üzerinize de sayılı günlerde farz kılındı. Şimdi sayılı günler demek bir teselli cümlesidir. Hani bu da geçer bak, sayılı günler. Yani bunu çok kafana takma gibi bir teselli. Nefse böyle bir nefsin elinden bu bahaneyi alıp bunu teskin edici bir yaklaşımla yaklaşıyor. Şimdi biz diğer başka ayetin ifadesi gene Bakara suresinden hepimizin bildiği Şehru Ramazanellezi diye başlayan ayet-i kerimeyle Üstadımızın 29. mektubun 2. risalesinin 2. kısmı Ramazan-ı Şerif'e dairdir kısmını hakikatleri okumaya çalışalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'anu hüden linnâsi ve beyinatin minel huda vel furkan. O Ramazan ayı ki insanlar bir rehber olan, onları doğru yola götüren ve hakkı batıldan ayıran en açık ve parlak deliller ihtiva eden Kur'an o ayda indirildi. Bakara suresi 185. ayeti kerime. İşte Ramazan-ı Şerif'teki orucun çok hikmetleri hem Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine, yani rububiyet kural koyucu, terbiyeci, Rab terbiye etmekten gelir. Terbiye ediciliğine, hem insanın hayatı içtimaiyesine, toplum hayatına, hem şahsi hayatına, nefsini terbiyesine ve nimetlerdeki şükrüne bakar hikmetleri var. Evet, Cenab-ı Hakk'ın rububiyet noktasındaki hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, Cenab-ı Hak zemin yüzünü bir sofrayı nimet suretinde halk ettiği ve bütün enva nimeti o sofrada min haythu la yahtesib, bir tarzı o sofraya dizdiği cihetle. Evet abilerim, min haythu la yahtesib, yani Rabbim ummadığınız yerden rızıklanıyorsunuz diyor. Min haythu la yahtesib. Nerede? Talak suresi 3. ayeti kerimede geçen bir ifade. Ummadık, hiç umulmadık yerden rızıklanıyorsun. Bir kayde vardır abilerim. Ülfet, alışkanlık hakikatin katilidir. Şimdi biz alıştık. Yumurta tavuktan geliyor, işte domates işte topraktan çıkıyor gibi. Aslında belki 15-20 yaşında dünyaya gelseydik veya birisi gelse, işte bir açlık gibi bir ihtiyacı olsa, desek ki sen hiç düşünme. Şu ortada gezen işte o küçük varlık şimdi bize bir yumurta verecek, protein deposu. İşte şu kara topraktan işte şimdi şöyle rengarenk işte kırmızı kırmızı domates, yeşil biber, salatalık gibi, marul gibi şeyler çıkacak. Oradan öyle bir şeyler, işte şu odunlar var ya, o odunlardan işte bize şöyle şöyle üstüne meyveler gelecek gibi böyle desek, der ki ya sen benimle alay mı ediyorsun? Yani ben açım, benim açlığımı gidermem lazım. Ne o tavuk beni bilebilir, ne o kara topraktan baksan simsiyah tadı yok, tuzu yok, hiçbir şey yok, o odunda hiçbir şey yok. Şimdi min haythu la yahtesib. Biz alıştık, çok büyük mucizeler içerisinde olduğumuz halde bunu göremiyoruz. Allahu Teala şimdi alışkanlığı kırmak için onu yokluğu lazım. Şimdi ya Rabbim hepsini birden kapatacak. O zaman insanlar açlıktan böyle hastası var, çocuğu var, farklı şekilde olan var. O yüzden rızıklar hepsi kapanmaması lazım. İhtiyacımız var, devam edecek. Ama o rızkın kıymetinin de bilinmesi için o zaman benim kendimi kapatmam lazım.
Ki onun kıymetini idrak edebileyim. Yoksa onu idrak edemem. Her daim çok büyük bir nimetler içerisindeyim ama her daim olduğu için, hep aktığı için, hep geldiği için yani ne o domatesin kıymetini, ne o salatalığın, ne o portakalın, elmanın kıymetini, ne o suyun kıymetini, çünkü yokluğunu yaşamadığımız için bilemiyoruz. Ama bu şekilde aramıza belli bir süre mesafe koyarak onların ne kadar kıymetli olduğunu. Buna bir farkındalık, psikolojide buna farkındalık derler. Belki böyle dini hayatı hassasiyeti olmayan bir yazar kanser tedavisinden geçmişti. Onun yani oruç, dini hassasiyeti olmayan derken oruç tutmuyordu. Ama böyle bir kanser tedavisi görünce malum bildiğiniz gibi hücreler ölünce tat, koku, her şey kayboluyor. Siz ne bilirsiniz diyor portakalın tadını, ne bilirsiniz domatesin tadını. Meğer ben ne kadar büyük nimetler içerisindeymişim de başka basit küçük hedefler peşinde koşuyormuşum ve hayalime, hedefime hep onları koyuyormuşum. Aslında ben çok zenginmişim, çok mutluymuşum ama ben basit şeyleri hedef koyarak ona ulaşamamanın verdiği ızdıraplar, sıkıntılar, angazlar belki yaşamışım. Farkındalıkla insan ne kadar zengin olduğunu bilirse daha mutlu, daha pozitif hayata bakar. Min haythu la yahtesib. Rububiyet noktasında demiştik bu meselede bakacağız Ramazan orucuna. Rububiyet, Rab kural koyucu, terbiye edici demektir. Şimdi Allah terbiye edicidir. Yani ekmek helal mi? Su helal mi? Helal. Ama haram, Allah derse ki yemek haramdır, haram. Yani o helal olan bir şeyi dahi Allah yiyemezsin diyor. Haram oluyor size. O belli vakitler arasında helali haram yapar Allah. Yani hüküm koyucunun, benim Rabbimin Allah olduğunu bize hissettiriyor. İyice onu ruhumuzda ve bir şey Kant'ın ifadesiyle nazari olarak bilinmez, ameli olarak Allah nazari akılla bilinmez diyor Kant. Ameli olarak bilinir. Yani bir şeyi duyduğun zaman anlayamazsın. Onu yaşadığın zaman tam anlarsın. Yani doktorluğun ne olduğunu okursun ama ne zaman ki birisine ameliyat, operasyon yaptığın zaman doktorluğun ne olduğunu anlarsın. Şimdi biz rububiyet noktasını Rabbim diyoruz. Allah, Rabbim bizi terbiye ediyor ama işte Ramazan orucunu tutarak o helal olan suyu bile sana haram ha Rabbim sensin bu nimetin sahibi. İstediğin şekilde kuralları koyarsın. Ye dersen yerim, helal dersen helaldir, haram dersen haramdır. Helali bile haram olarak bu şekilde algıladığımız zaman öbür diğer günahlardan zaten aramızı iyice açmış oluruz. Allah'a tam bir Bağlılık içinde. Evet, min haythu la yahtesib bir tarzda o sofraya dizdiği cihetle kemal rububiyetini, kemal yani ikram eden, terbiye ederek ikram eden. Hem terbiye ediyor hem ikram ediyor. İşte ve rahimiyetini o vaziyette ifade ediyor. İnsanlar gaflet perdesi altında ve esbab dairesinde o vaziyetin ifade ettiği hakikati tam göremiyor, bazen unutuyor. Evet, insan nisyandan geldiği gibi abilerim, nisyan unutkanlıktır. Tam göremiyoruz. Görsek de işte içtimai hayatın verdiği, gündelik hayatın verdiği meşgalelerle unutuyoruz. İşte unutursak ama çok büyük hakikati kaybetmiş oluyoruz. Bu hakikati kaybetmememiz de gerekiyor ki hem dünyada hem ahirette bize ebedi dünya mutluluğunu ve ebedi ahiret mutluluğunu sağlayacak bir gerçek, bir hakikat bu. O yüzden bunu tekrar tahattür etmemiz gerekiyor. O yüzden belki yılın bir ayı dönüşümlü olarak böyle Rabbim bizi oruçla mükellef kılmış. Ramazan-ı Şerif'te ise ehli iman birden muntazam bir ordu hükmüne geçer. Bütün ehli iman bir ordu hükmüne geçer. Evet, başta da demiştik abilerim, Ramazan orucu İslam'ın şeairi, şeair alamet, işaret demektir. Yani birisi oruç tutuyorsa deriz ki bu Müslümanmış. İşte birisi namaz kılıyorsa deriz ki bu Müslümanmış. Ve İslam'ın şeairleri şahsi farzdan daha öndedir. Çünkü o İslam'ı gösteren bir hakikat, bir alamet. Bütün ehli iman muntazam bir ordu hükmüne. Şimdi rububiyet dedik ya, kural koyucu, hüküm koyucu diye. Sultan-ı Ezeli'nin ziyafetine davet edilmiş bir surette akşama yakın buyurun emrini bekliyorlar. İşte burada hüküm koyucu, yani aslında nimet orada, helal rızık ama yiyemiyoruz. Allah buyurun diyene kadar. Yani vakit girene kadar bütün ümmet hep beraber böyle külli bir dua olmuş oluyor. Tek başımıza değil, bütün bir ümmet olarak bunu hissediyoruz, yaşıyoruz. Yani tek başımıza da belki oruç tutmak eftaldir, faziletli, tabii çok maddi manevi faydası olan bir ibadet. Ama Ramazan-ı Şerif'te hep beraber bu ruha girmenin bereketi, feyzi daha farklı.
Bir tavrı ubudiyet kârane göstermeleri, bir ubudiyet tavrı, hep beraber böyle bir ubudiyet tavrı göstermeleri, o şefkatli ve haşmetli ve külliyetli rahmaniyete karşı, Allah'ın haşmetli, külliyetli rahmaniyete karşı vüsatli ve azametli ve intizamlı bir ubudiyetle mukabele ediyorlar. Evet, Rabbimizin insanoğluna gönderdiği bu kadar haşmetli, bu kadar külli rahmaniyetiyle muamele etmesine biz de hep beraber bütün ümmet birleşerek haşmetli bir, azimli bir ubudiyetle mukabele etmiş oluyoruz. İnşallah bunu tam bu şekilde çünkü ne derler, bizim belki insan olmamız, hatta üstadımız belki öyle bitiriyor. Acaba böyle ulvi ubudiyete ve şerefi keramete, şerefli bir ikrama iştirak etmeyen insanlar insan ismine layık mıdırlar? Çünkü insan hep beraber biz ne derler, Rabbimizin koyduğu ölçüler içerisinde kaldığımız sayede ona karşı olan minnet duygusu, çünkü bize sonsuz nimetlerle min haysu la yahtesib bize böyle muamele ettiği bir yerde bizim de bunu hissetmemiz, ona mukabele, teşekkür mukabelesi veya itaat mukabelesiyle karşılık vermemiz bizi gerçek manada belki bir insan ediyor. O yüzden bu ibadete iştirak etmeyenler ne derler, İnsan ismine layık mıdırlar gibi çok büyük bir mükafattan geri kalmalarının belki neticesi, sonucu diyebiliriz. Evet, ikinci nükteyi de isterseniz okuyalım. Bu sohbetimizi böyle devam ettirip çok uzatmadan kısa keselim, sonra devam edebiliriz. Ramazan-ı mübarekin, mübarek Ramazan'ın savmı, orucu, Cenab-ı Hakk'ın nimetlerinin şükrüne baktığı cihetle, evet, Allah'ın nimetlerinin şükrüne baktığı cihette çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, şimdi şükür, üstadımız diyor ki kıymetli seyirciler, eğer şeyini ne derler, mevzisini yanlış yere çevirirse şirke girer. Gerçek şükretmen gereken yere değil de başka bir yere şükredersen Allah muhafaza şirk olur. O yüzden yerinde yapmak insani bir vazifedir. Vazifedir ama farklı bir yöne yapılırsa insanı daha da aşağı sükût ettiren bir şirk olur.
Birinci sözde denildiği gibi bir padişahın matbahından bir tablacının getirdiği taamlar bir fiyat ister, tablacıya bahşiş verildiği halde çok kıymetler olan o nimetleri kıymetsiz zannedip onu inam edeni tanımamak nihayet derecede bir belahat olduğu gibi Cenab-ı Hak hassiz envai nimetini nevi beşeri zemin yüzünde neşretmiş. Ona mukabil o nimetlerin fiyatı olarak şükür istiyor. O nimetlerin zahiri esbabı ve ashabı tablacı hükmünde o tablacılara bir fiyat veriyoruz. Onlara minnettar oluyoruz. Hatta müstahak olmadıkları pek çok fazla hürmet ve teşekkür ediyoruz. Evet. Birinci sözde üstadımız Besmele Risalesidir. Hepimizin bildiği, çok iyi bildiği bir risale. Orada tablacı hükmünde ya tabla sunucu eline tablayı alıp nimeti bize sonra işte ağaçlar dalları doluyor. Bize böyle zaten meyve vermeden önce yukarıdır ağacın dalları dua vaziyetindedir. Allah rahmetiyle ellerini doldurunca bu sefer tablacı gibi böyle ellerini aşağı indirir ağaçlar. İnsanlara Rabbimin eşraf-ı mahluku insanoğluna tablacı bir şekilde sunar. Oradan işte mesela diyelim bir elmadır, armuttur, domatestir. İşte oradan çiftçi aldı, hale gitti, halden markete gitti. Üzerinde işte yazıyor 2 euro. Oradaki 2 euro malum bildiğiniz gibi kıymetli seyirciler. O nimetin üzerindeki tablacıların, insanların emeğinin karşılığı. İşte çiftçi 50 sent koyuyor, halci bir 50 sent koyuyor, marketçi 1 euro koyuyor, oluyor 2 euro. Ama asıl o domatesin, elmanın fiyatı kaç para? Onun fiyatı ne? Şimdi burada bir önemli bir ayrıntı. Yani o 2 euroyu vererek belki hatta hak etmedikleri çok daha fazla teşekküratı onlara yapmış oluyoruz. Ama gerçekten o nimetin kıymetini nasıl ödeyeceğiz? Nasıl vereceğiz? İşte burada ki mantığa göre inşallah hakiki, başta dediğimiz gibi şükür çok yapılması gereken elzem bir insani görevdir. Ama farklı bir merciye sadece kaydırılırsa veya farklı bir merciye yapılırsa bu sefer şirke döner. Burada halbuki münimi hakiki, yani ne o çiftçi, ne o halci, ne o marketçi değil. Hakiki nimet veren, o esbaptan hadsiz derece o nimet vasıtasıyla şükre layıktır. Evet, gerçek manada bu şükre, bu teşekküre o nimeti bize gönderen münimi hakiki layık. İşte ona teşekkür etmek, o nimetleri doğrudan doğruya ondan bilmekle. Yani Allah'a karşı teşekkür nedir? Yani direkt nimeti gönderenin Allah olduğunu bilmek. Yani patronumuz değil, işte içinde bulunduğumuz devletin devlet değil. Direkt Allah yoktan var ediyor. Direkt sana gönderiyor. Tam senin ağzına göre, tam senin gözüne göre, tam senin vücuduna göre her türlü rengiyle, kokusuyla, vitaminiyle, tadıyla ağzına göre belki tam böyle sana özel gönderiyor. İşte bunu doğrudan doğruya hiçbir aracı olmadan direkt Allah'tan bilmek, şükretmek demektir. Yoksa dilimizin şükrü elhamdülillah demek veya böyle teşekkür etmek, bunlar dilin şükrü. Gerçek teşekkür bu nimetin sahibi Allah'tır. Bunu aklen, fikren, bütün latifelerimizde bunu inanmak. O nimetlerin kıymetini takdir etmek. Evet, o nimetler çok kıymetli. Bu dünyada hani biz şunu yapalım, bunu yapalım ama benim bu dünyada yaşayabilmem, devam edebilmem için o nimetler olmazsa olmaz bir şey. Hani diğer hedeflerim olmazsa da ben bu hayatı yaşayabiliyorum. Kendimize koyduğumuz hedefler. Ama daha farkındalık, demin dediğimiz gibi farkındalıkla içinde bulunduğumuz nimetlere nazar ettiğimiz zaman kıymetlerini anlıyoruz, idrak ediyoruz. Ha bunu insan işte böyle düşünerek olmuyor. Kant'ın dediği gibi ne arıyor? Yaşamakla tam idrak edebiliriz. Veyahut insan kulakla duyduğuna gözle delil arar. Mesela desem ki ben çok zenginim, hemen gözünüze bakarsınız, arabası nedir, işte kıyafetinin markası nedir, evi nedir falan. İnsan kulakla duyduğuna gözle delil arar. İşte biz de bu hakikatleri hep duyuyoruz ama bunu tam idrak etmemiz için, görmemiz için böyle bir araya mesafe koyarak, evet Allah'ım bunlar sadece senden ve bunlar benim için en kıymetli sahip olduğum hayatımdaki varlıklar. Bu bana gönderdiğin nimetler ve o nimetlere kendi ihtiyacını hissetmekte olur. Evet, 3 tane üstadımız teşekkür saydı. Doğrudan doğruya Allah'tan olduğunu bilmek, bunların çok kıymetli olduklarını idrak etmek ve benim bunlara çok ihtiyacım olduğunu hissetmek. Bütün o zaman koyduğumuz diğer hedeflerin yanında en başta bunları iyice idrak etmiş oluruz ve bize pozitif bir enerji, hani psikolojik olarak belki düşündüğüm zaman daha bu dünyada da pozitif ve daha mutlu olmamızı sağlar. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç hakiki ve halis, azametli ve umumi şükrün anahtarıdır. İşte böyle büyük bir şükrün anahtarı. Şimdi bu anahtar, Ramazan orucu anahtarı olmazsa şükür kapısı açılmaz abilerim. Ve şükür yapmak, şükretmek insani bir vazife. Bunun ahirette hesabını söyleyeceğiz. Yani bu kadar nimetlerle ben seni serfiraz kıldım. Hani benim teşekkürüm? Ben sana teşekkür ettim ya Rabbi.
O kapının anahtarı oruçtu. Oruç ile o şükür kapısı açılıyordu. Yani benim vazifemi tam manasıyla, bu dediğim üç tane doğrudan Allah'tan bilmek, kıymetini bilmek ve ihtiyacını hissetmek, tam manasıyla onu bilebilmek için oruç anahtarıyla ben o şükür kapısını açabilirdim. Öbür türlü kapı açılmaz. Ancak böyle açtın zannedilir. Açıl susam açıl dersin. Ama belki o kapı sadece kendini kandırmış olsun, açılmaz. Çünkü sair vakitlerde mecburiyet tahtında olmayan insan, çoğu hakiki açlık hissetmedikleri zaman çok nimetlerin kıymetini anlayamıyor. Kuru bir parça ekmek tok olan adamlara, hususen zengin de olsa ondaki derece nimet anlaşılmıyor. Değil mi abilerim? Yani ekseriyette dünya genelinde yani böyle karnı eksi. Hele de bazı coğrafyalarda, belki içinde bulunduğumuz coğrafyalarda, buralarda çok daha belki insani yaşam seviyesi yüksek. Mecburiyet tahtı olmadıktan sonra hani bunlar çok kıymetli nimet diyoruz ama her daim bir şeyler atıştırdığımız için, sürekli yemek saatlerine yemeğimiz olduğu için, dolabımız dolu olduğu için onların kıymetini diğer meşgalelerin, diğer iş gücümüzün arasında hiçbir kıymeti kalmıyor. Neredeyse tabiri caizse bayağı onların seviyesi, kıymet seviyesi aşağı iniyor. Ondaki o dereceyi anlayamıyoruz. Halbuki iftar vaktinde o kuru ekmek bir müminin nazarında çok kıymetdar bir nimet ilahi olduğuna kuvve-i zayikası şehadet eder. Evet, kuvve-i zayika dilimizle alakalı. Yani iftar vaktinde o kuru ekmek bile sofrada farklı gözümüze görünüyor. O su şişesi gözlü farklı bakıyoruz, sağdan bakıyoruz. O ne kadar kıymetliymişsin sen diyoruz. Çünkü bir şey yokluğunda kıymeti idrak ediliyor. Allah suyu yemeğe kaldırmayacağına göre biz belli bir süre araya vakit koyarak, mesafe koyarak böylelikle onların kıymetini tam idrak ediyoruz. Padişahtan ta en fukaraya kadar herkes Ramazan-ı Şerif'te o nimetlerin kıymetlerini anlamakla bir şükrü maneviye mazhar olur. Evet, ta en zenginden en fakire kadar herkes o nimetler paydasında, o insanlık paydasında bir araya gelip iyice o nimetlerin kıymetini idrak etmiş oluyor. Hem gündüzdeki yemekten memnuniyeti cihetiyle o nimetler benim mülküm değil, ben bunların tenavülünde hür değilim. Demek başkasının malıdır ve nimetidir, inamıdır. Onun emrini bekliyorum diye nimeti nimet bilir, bir şükrü manevi eder. İşte bu suretle oruç çok cihetlerle hakiki vazife insani olan şükrün anahtarı hükmüne geçer. Hakiki vazife insanı, insanın asıl vazifesi olan şükür.
İnsanın gerçek vazifesi şükürdür. Bunu da böyle çok basitçe dille demek değil, bunu bütün ruhuyla, kalbiyle hissederek yapmasıdır onun vazifesi. İşte bu kapının, şükür kapısının anahtarı da oruçtur abilerim, ablalarım, kıymetli seyirciler. İnşallah bu Ramazan-ı Şerif'te böyle büyük bir hazine açılıyor. Belki nefsimizin hoşuna gelmeyecek, işte sayılı günler deyip Rabbimiz bizi Bakara suresi 183 ayet-i kerimede öyle bir nefsimizi teselli ediyor. Ama bakıyoruz ki asıl vazifelerimize elhamdülillah. İyi ki Ramazan orucunu Rabbimize farz kılmış ki bu vazifeleri gerçekten, çünkü yapamazdık, yapmazdık, arada kaynardı ama benim de bu kadar nimetlere karşı insani bir vazife olarak teşekkür etmem gerekiyordu bu nimetlerin sahibine. Eğer Ramazan orucu olmasaydı biz bunlardan çok bigane, habersiz kalırdık ve maalesef kaybederdik belki. Allah'ın rahmeti tecelli ediyor. Bizi Ramazan orucuyla mükellef kılıyor. Böylelikle biz bu insani vazifemizi yapıp insan, işte birinci nüktede dediği gibi insan ismiyle insanlık vazifemizi yapmış olarak Rabbimize mukabele, nimetlerine karşı teşekkür mukabelesinde bulunmuş oluyoruz. Evet kıymetli seyirciler, isterseniz ben fazla sözü uzatmadan burada bitireyim. Gene bir sonraki programda Ramazan'la alakalı dersimize devam ederiz. İnşallah daha şuurlu, daha feyizli, daha bereketli Ramazan ayını geçirmek dileğiyle bu dersleri dinleriz, yaparız. Sizlere hayırlı akşamlar diliyorum. Bir sonraki programda buluşmak dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Hayırlı akşamlar, esen kalın.